Şeker Kız TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz. Yani Cehennem Kulesi arkadaşlar. Cehennem Kulesi oynayacağız dediğim gibi arkadaşlar ve bakalım neler olacak, çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşımla video çekecektim aslında. Ama dedim ki işte merhaba merhaba, işte video çekeceğim ben seninle dedim. Tamam dedi o da. Sonra ben arkadaşlar ona dedim ki işte hangi saatte olsun dedim. O da dedi ki işte şu saatte bu saatte falan. Ben dedim ki olmaz işte ödevlerim var, hani sabah erkenden yapamayız dedim. Sonradan yapalım dedim. Sonra o da tamam dedi o zaman. Sonra o dedi ki arkadaşlar bence 4'te yapalım dedi. Sonra ben 5'te yapalım. Sonra 6, 7, 8, 9 böyle gitti arkadaşlar, tamam mı? Sonra ben niye dolandım ki bu kadar? Sonra arkadaşlar işte böyle gittikten sonra en son ben uyuma şeyim uyuyordum arkadaşlar. Uyurken de o da bir şey yazmış. Ben de o yorumu silmişim yani falan filan, bayağı bir karışık şu an, anlayamıyor olabilirsiniz ama işte öyle karışık bir şeyler oldu. Sonra ben en son yani tam olarak o saat şey yapılmadı, hani ayarlanmadı. En son karıştı, o 4 dedi, ben 5 dedim. Sonra ben işte 3 dedim. Sonra o 6 dedi, o 8 dedi, o 9 dedi falan filan. Bayağı bir karışıklık oldu yani. Dediğim gibi en son yattığım için arkadaşlar şey yapamadık. Tam saati kesinleştiremedik. O yüzden ben dedim ki hani oyuna gireyim dedim. Zaten video saatim de gelmiş, video çekme saatim. Onun için oyuna zaten mecbur girmem gerekiyordu. Baktım o var mı diye, o yoktu arkadaşlar. Ben de dedim ki tamam o zaman ben kendim video çekeyim, sonra onunla ayrı bir video çekelim dedim. O yüzden şu anda böyle çekiyorum. Bu arada bayağı bir neden böyle yaptım bilmiyorum ekrana. Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa oynuyorum. İlk defa değil aslında. İkinci, üçüncü tabii ki. Hani ilk defa oynuyorum falan anlamında değil de hani ilk defa böyle geçmeye çalışacağım. Bir gerçekten bir şeyine oynayacağım yani. Biliyorsunuz arkadaşlar ben Bandicam'da videoyu kaydediyorum. Bandicam'da kaydettiğim için de 10 dakikadan sonra para istiyor. O yüzden 10 dakikayı geçmemem gerekiyor. O yüzden biraz kötü oldu. Yeni bir program bulmaya çalışacağım. Bakalım ben şuralara bir geleyim, size açacağım videoyu. <gasps> Ben şuraya geçerim, orayı nasıl geçeceğim? Şu an geçemeyeceğimi biliyorum. O yüzden hiç uğraşmak istemiyorum boşu boşuna arkadaşlar. Evet, bu parkurumuzun da sonuna geldik. Birinci parkur. Zaten şunu geçmem yani imkansız. Ben daha biri geçemiyorum arkadaşlar. Öbürlerini nasıl geçecektim? Burada şöyle bakalım mı? Daha uzaklaşamıyorum. Hayır, olamaz. Oh my god. Burada bayağı bir engel var. Arkadaşlar geçemiyorum. Yok, olmuyor ya. Gerçekten. Yok, geçemiyorum, ben bunu değiştirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buna geldim şu an.
Bakalım nasıl geçeceğim. Hayır, hayır, hayır. Ben böyle oyunlarda çok tedirgin olurum. Bak tövbe tövbe tövbe. Ama Allah seni. Bak gerçekten çok kötü ya. Ben buna geçiyorum arkadaşlar. Geçemeyeceğim belliyse hemen geçiyorum. Burada normalde şuraya böyle yazıp enter yapınca aşkım ay
Burada değişiyor.
açtır. Ah konuşuyorum. Açtır. Açtır değişiyordu arkadaşlar. Açtır. Biliyorsunuz ki belki bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Bunun adı açtırdı. Yani şöyle bakın. Şimdi ben size nasıl anlatayım şu anda bilmiyorum ama evet arkadaşlar, eskiden bu oyunun adı açtırdı falan. Bir de aman öf anlatmıyorum arkadaşlar. Açtır ya açtır. Ay konuşamıyorum ben. Allah'ım. Tamam. Of.
Of.
Poyraz.
Burada değişiyor.
Şu an. Abi git. Allah senin belanı. Allah senin belanı vermesin be. Bitti bitti bitti. Tamam süre bitti. Daha ne çıkmaya çalışıyorsunuz? Şu sürede şey mi yapacağınız yani? Rekor mu kıracağınız? Ya abi bitti ama ya. Üf. Allah. Allah'ım odaklanacağım bu sefer. Odaklanacağım işte. Bak göreceksiniz. Odaklanacağım. Tamam bakalım nasıl. Çok kolaydır yani burası bence. Aa çok kolay. Ne? Kayıp mı oluyor? Gelin ama arkadaşlar gelmiyor ki önümdeki. Ben nasıl atlayabilirim? Gelmeyen şeyi atlamayayım. Abi ya. Şu an nasıl bir ses çıktı bilmiyorum. Oh my god. Siz gidin arkadaşım önden. Tamam. Ya abi. Ya öndeki daha gelmemiş. Ben nasıl atlayayım öndekine acaba? Allah'ım beni deli ediyorlar arkadaşlar gerçekten. Ya! <laughs> Ama çok aşırı mantıksız. Ben tam atlarken geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten bu şeyde bir hile yok mu? Gerçekten ya. Çıldırmak üzereyim.
Gelebilirsin. Yapabilirim. Ya ama bak kayboluyorlar bak şaka. Şaka mı bu? Gel. <laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum, şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun. Ama yanımdakiyle bak havaya falan girmedim ben açıkçası. Abi ne? Ha. Bir dakika, 3 2 1. Ama nerede girmiyorum, dönmüyor. Klavye dönmüyor. Klavye dönmüyor, çıldıracağım. Abi klavye falan döndüğü yok bunun. Allah sizin belanızı vermesin. Allah sizin belanızı vermesin. Ben yemin ediyorum Kur'an çarpsın şurada bir kere şunu geçmek istiyorum. Yani şunu bir kere geçsem var ya yani. Abi bak Kur'an çarpsın ben tam geliyorum o zaman pat diye kayboluyor. Kur'an çarpsın bak gerçekten sinirlerimi bozuyorsunuz ama. Yeter artık ya. Yapabilirim. Hay ağzımı açmaz olaydım. Ha püh ağzıma benim. Allah püh ağzıma benim. Abi geliyorum nazar değdiriyorum kendime göz göre göre. Ya bak buraya da geçiyorum bak arkadaşlar, bak buraya kadar geçiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Şuraya da geçiyorum bak. Geçiyorum bak, gördünüz geçtim işte, bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu kim geçemez ki? Arkadaşlar bence biz bu videoyu burada bitirelim. Çünkü bunu cehennem kulesini ben bitiremem. Abi bu ne? Şuna bakar mısınız? Bildiğiniz cehennemin ötesi. Gerçekten bildiğiniz cehennem kulesi hakkını vererek yapmış arkadaşlar. Ben bunu başka bir serverda bitirmek istiyorum hemen videomu. Gerçekten. Allah sizin belanızı versin inşallah. Allah belanızı versin inşallah. Abi ben! Çıldırmak üzere olan bu ne?
Arkadaşlar evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar Tower of Hell beni delirtiyor. Gerçekten dünyanın en kötü oyunu Cehennem Kulesi, hakkını vererek adını gerçekten koymuş yani. Hakkını vererek koymuş adını. Arkadaşlar gerçekten Cehennem Kulesi demesi bile böyle bir, hani cehennem ne kadar cehennem olabilir ki diyorsunuz ama gerçekten çok zor. Bir de izlemesi kolay tabii. Şuradan şuraya atlıyorsun, buradan buraya atlıyorsun demesi kolay ama arkadaşlar gerçekten çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum tatlışlarım. Tatlım ne haber? Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bunların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bildirimleri de açın. Bay bay.